Herkese merhabalar. Bugün yine bir arbequina bahçesindeyim. Ee, burada yaklaşık, bu bahçeye yaklaşık iki yıldır e, bakıyorum. Yaklaşık bu bahçe on yaşında. on yaşındaki bir arbequina bahçesindeyiz. Ee, bu sene bu, burada budama yapıldı. Sert bir budama yapıldı. Budamadan sonra da e, don gibi bazı sorunlar meydana geldi. Bu sene yine bahçemizde meyveler var. Şimdi size bahçedeki ağaçların genel görüntüsünü göstermek istiyorum. Hava rüzgarlı, kusura bakmayın biraz da. Ee, şu anda ben bir seksen boyundayım. Bakın neredeyse benim yani üç metreye yaklaşık ağaçlar var burada. Şimdi bahçe gezimize başlıyoruz. Tekrardan merhabalar. Yaklaşık on yaşındaki bir arbequina bahçesi. Bakın üç metre boyunda. Bahçede bölge bölge böyle büyük ağaçlar var. Küçük ağaçlar da var. Çok normal. Çünkü hepsi aynı zamanda ekilmesine rağmen biraz daha beslenmeden dolayı sorun, sıkıntılar yaşandı. Ee, iki senedir bu bahçeyi adam etmeye çalışıyoruz. Çok şükür güzel bir bahçe olmaya başladı yavaştan. Burada su sorunumuz var. Suyu da çözdüğümüz zaman çok güzel bir iş yapacağız. Ama e, buradaki e, sulama kuyudan yapılıyor. Kuyudan yapıldığı için de e, kum var. Sulama, sulamada çok fazla kum olduğu için burada damlama değil de salma, sal, salma sulamayla sulama yapılıyor. Yani vahşi sulamayla sulama yapılıyor. E, yapacak bir şey yok. Birçok şey denedik ama olmadı. En sonunda artık yavaş yavaş salmaya döndük. Ee, bakalım bir sistem var. Onu da yapmaya çalışıyoruz. Yaptıktan sonra tekrardan görüşürüz. Şu anda size aktaracaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.